Mesela mutfakta çocuklara kız erkek böyle yardım etmeyi, salata etmeyi gibi oynamalı.
Öğrenmeleri için.
Böyle işte.
Şey
Bundan alırsan arkada daha aydınlık tutarsın.
Biraz farklı bir çocuk. Bak gelir şimdi bak.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Sizleri gördük, çok daha iyi oldu. Bugün misafirlerimiz var.
Erdoğan Kızıl amcamız var.
Erdoğan amcanız. Evet.
O da el sanatlarıyla uğraşıyor kendisi. Sizin için oyuncaklar yapıyor. Burada sergiledik. Biraz sonra size onları anlatacak zaten. Hoş geldiniz diyelim mi?
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hadi bir alkışlayalım hep beraber.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun.
Ziyarete geldik. Okulumuzdaki güzel çalışmalarınızı görmeye geldik. Ayrıca bugün buraya gelirken yanımızda sanatçı, Denizli'mizin güzide iş adamı, iş insanı olan Erdoğan Kızıl amcanızla ve ailesiyle birlikte geldik bugün. Peki oyun oynamayı kimler seviyor? Evet, tamam. Evet, oyun oynamayı kim sevmez ki? Peki oyuncakları kimler seviyor? Çok güzel, çok güzel. Oyun oynayacağız. Etkinlik yapacağız. Oyuncak oynayacağız. Ailemizle güzel vakitler geçireceğiz. Bu ara biraz birbirimizden uzak kaldık değil mi? Salgından dolayı. Ama artık o günler geride kalacak inşallah.
İnşallah.
O günler geride kalacak. Artık okulumuz siz eğer isterseniz yaz döneminde bile açık olacak. Doğru mu? Yani Okullarımızın kapısı size her zaman açık olacak. Ama inşallah Eylül'de de böyle tüm arkadaşlarınızla birlikte okullarımızda olacağız. Koşacağız, oynayacağız, sınıflarımızda etkinlikler yapacağız. Öğretmenlerimizle buluşacağız bugün olduğu gibi inşallah. Şimdi ben şöyle geriye doğru baktığımda burada oyuncaklar var. Peki bir şey sorabilir miyim? Ben de oyuncak yaptım diyen var mı? Mesela ne yaptın kızım sen oyuncak? Efendim? Ev yaptın. Sen?
Topaç.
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 Sen? Topaç yaptın. Sen ne yaptın?
Ben sandalye.
Sandalye yaptın. Sen? Aferin. Ben hepinizi alkışlıyorum. Oyuncaklar nasıl çalışıyor? Bu oyuncaklar ne işe yarar? Bunları nerede kullanabiliriz? Ne yapabiliriz?
Yapma şimdi.
Bu amaçla bugün buradayız. Çocuklar, tamam mı? Ben hepinizin gözlerinden öpüyorum. Şöyle yaz döneminde bol bol oyun oynayın diyorum. Oyuncaklar oynayın diyorum. Ailenizle güzel vakitler geçirin diyorum. Arkadaşlarınızla güzel eğlenin diyoruz. Yine tabii ama peki tedbir alacağız mı tedbir? Ne gibi bir tedbir alacağız? Maskeler artık kullanılmayacak dendiği zamana kadar ne yapacağız? Maskelerimizi takmaya devam edeceğiz. Aferin. Zaten siz bunları biliyorsunuz.
Gamze biraz geçmiş ama sen tam
Evet.
Evet, bir fotoğraf alıyor herhalde arkadaşlar.
Çekiyorum.
Biz seni mi takip edeceğiz?
Ayrı ayrı. Şöyle biriniz böyle önden daire çizebilirsiniz. Tabii güneş olduğu için siz daha sonra orada süreceksiniz bunları. Bu ördek mesela.
Zaten suatlar yolunu bulur derler ya.
Bu da topaç çocuklar. Evet. Evet, çok güzel. Evet, çok güzel.
Erdoğan Bey, siz de çocukların yanına alalım isterseniz. Kare alalım. Onlar burada oynasın. Remzi Bey. Tamam, teşekkür ederim.
Yani böyle ayaklarıyla böyle hareket ediyor.
Güzel oyuncaklar değil mi?
Evet, çok.